Evet babalar, 3. bölümde hepiniz hoş geldiniz. Geçen bölüm neler yaşanmıştı? Şurada bir tane baba yiğit geldi. Şu şahsiyet. Leç. Leç geldi. Burada ortalığın anasını ağlattı. 10 tane kobraya tek saldırdı. 4'ünü öldürdü. 3'ünü ağır yaralı hale getirdi. En sonunda düşmeyi beşerdi. Bu çocuk bize katıldı. Zaten bundan kaçıyordu. Artık bunu da kolonimize aldık. Bunu da kolonimize katma çalışmalarını yapacağız. Bakalım bu bölüm başımıza neler gelecek. Şu canavarları da bir kurtarsanız mı? İşe yaradılar çünkü. Kimde enfeksiyon çıktı? Bu vatandaşta enfeksiyon çıkmış. Bakalım hemen sağlık durumuna. Enfeksiyon. Bağışıklık 5. Bu vatandaşı bir iyileştirmek lazım. Tedavi et. Lan bunu buraya koyduk da elektriği engelledik. Şunu bir yapar mısın? Şunu da yap. Malzeme ihtiyacı var diyor. Bunu da al bu adamı. Öldü mü lan? Ölmüş. Enfeksiyondan öldü. Bakımını yapamadık adamın. Yık buraların hepsini. Çatı varmış bu alanda bir de. Çatıyı da kaldıralım. Yiyecek stokları ne durumda? Çok iyi durumda değil. Daha hiç iyi durumda değil. Ufak ufak bak bir yerlere resim mesim çiziyor. Kendince eğleniyor. Zemin çiziyor bak. Ortalığın anasını ağlattı. Bokou sen niye burayı kazmıyorsun ısrarla? Senin ne oğlum? Problemin ne senin? Aa, sana şey lazım. Sen bittik ya. Sen bizi bitirdin. Lee. Bizi bitirdin şu an. Bağımlıymışsın sen. Ne yapalım? Şuraya o zaman psikoid bitkisi ekelim şuraya. Ufaklık sana da bir yatak lazım ya. Yerde yatıp duruyorsun. Savaş tüccarı geliyor. Baba ne satıyorsunuz baba? Kobra alıyor mu? Alıyorum. Bize ne verebilirsin? Gayet gelişmemiş, ilkel kalmış bir kabile. Sizden alabileceğim hiçbir şey yok.
Bizden kötüsünüz lan siz. Şuraya bir tane ışık koy ki ağlamasın. Çalışırken. Karanlıktaydım, şöyleydi böyleydi diye. Buna ne oldu buna? Ulan bunlar hiç beslenemiyor ha. Oğlum gidin bir şeyler avlayınsana. Kobra öldü. Öfke nöbeti diyor Lee. Genetik kimyasal bağımlılığı diyor. Psikoid ektik yavrum. Biraz beklersen ortalığın anasını ağlatma. Yeter. Yeter yavrum yeter. Şimdi oraları tekrar kendin onaracaksın. <clears throat> Bak buraları kırdın, kendi kendine onardın sonra da. Savaş tüccarı. Çıplak çıplak git bir ticaret yap bakayım. Allah kobralarımızı alın. Alın kobraların hepsini. Psikoid var mı? Yok. Bir tane kıyafet al la. Çocuk parkası da ver. Ver hadi bunların hepsini. Bok veririm diyorsun. Sen hala dışarıda yatıyorsun değil mi ufaklık? Yetişkin olmuş. Yetişkin bir kadın. Güzel. Evet. Aşağıdaki işi yapabilecek yaşta. Kazanabileceği beceri olarak da nazik diyor. Dikkatli nişancı diyor. Nazik bir insan olabilir. Nazik olsun. Ne oldu bu vatandaşa? Hipotermi. Şuraya da sıcaklıktan bir tane Şurası sıcak olsun. Saldırı yedik. Tek mi geliyor? Tek geliyor. Buna ne oldu? Bu da ölmek üzere. Şimdi pantolon yapalım. 3 tane. Parka yapalım. 2 tane. Gömlek yapalım. 3 tane. Hadi. Ya yavrum bak, kızım benim bak. Sen niye böyle oluyorsun? Hipotermiden öleceksin ya. Şunu bir tedavi et lan. Öldü lan. İçeride ısıtıcı vardı. Donarak can verdi. Burada uyuşturucu bağımlısı. O öyle ölecek. Gene kaldık tek başımıza. <laughs> Garip bir durum ya. Neyse arkadaşlar. Bu bölümü de burada sonuna gelelim madem. Sonra kaldığımız yerden devam ederiz. İzlediğiniz için <laughs> teşekkürler. Yani her şey çok güzel gidiyor derken bir anda Jortingen olabiliyoruz işte. Rimworld böyle bir oyun.